Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynuyoruz.
Evet, ben de. <laughs>
Evet. Şimdi arkadaşlar bu deneme yeri.
Böyle Shadow Fight 2 böyle
Başlayalım.
Böyle burası
İmkansız var.
Ne çabuk girdin, neyse. Böyle burası mesela kendinizi deneme yeri. Böyle silahlarınızı falan kuşanıp şey yapabiliyorsunuz. Öncelikle bir oyunu anlatalım. Oyunu anlatmadan geçmek. Neyse.
Buraya.
Burası. Tamam. Arkadaşlar burası kavga yeri, savaş yeri.
Savaşıyoruz.
Burada mesela turnuvalar var. Ondan sonra şu
Hayatta kalma var.
böyle line falan gibi.
İmkansız var. Ve düello var.
Onlar şu imkansız, bazen imkansız oluyor, bazen olmuyor.
Evet.
Heh, işte. Bu en güçlü bossların falan olduğu yer böyle. Neyse.
Belki bugün yenebiliriz.
Ya bugün <laughs> yenebiliriz belki, bilmiyorum. Burada geliştirmeler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada ödülleri alabiliyorsunuz. Burası, şurasına giremiyorum. Neyse. Neyse. Burada mesela size hareketleri gösteriyor. Şu dövüş hareketlerini falan. Ondan sonra burayı anlattık zaten. Gelelim silahlara. Bu silahlar böyle, burası mesela bıçak yeri falan, böyle silah yeri. Bu zırh yeri. Mesela bizim zırhımız buymuş. Böyle.
Bu daha mı güçlü? Başka?
Bizimki güçlü yani, güçlü. Ondan sonra miğfer var. Bu miğfer de güzel böyle.
Sonra böyle.
Buraları daha açmadık biz.
Bu bunda
Bir şey daha.
Lynx'i yeneceğiz.
Lynx'i yendikten sonra burası açılıyor daha.
Evet. O zaman hadi artık geçelim savaşmaya.
Hı hı.
Bu sefer imkansızla savaşmaya çalışacağız. Bizim adımız da bu arada Gölge arkadaşlar.
Hı.
Ama yüzümüz tam gözükmüyor gölge olduğumuz için. Gördüğünüz gibi.
Gölge. Bu da Lynx. İşte yani böyle.
Şimdi savaşmaya girdik.
Siz de yükleyebilirsiniz mobilden falan. Bilgisayarlarda oluyor mu bilmiyoruz ama mobilde oluyor.
Evet, biz şu an mobilden oynuyoruz zaten.
Hı. Bunda canım hiç gitmiyor yani.
Hı hı.
Çok zor bu. En güçlü bosslardan biri.
Çok sert vuruyorum, gitmiyor.
İleride de bunun gibi böyle güçlü bosslar var arkadaşlar.
Demek ki biz yeterince gelişememişiz daha.
Zaten bu imkansız ama.
Ama birazdan kolay olabilir yani.
Azıcık gitti yine de.
Hı. Böyle roundlar var arkadaşlar. Onların hepsini kazanırsanız ya da hepsini ne diyeyim yani. İki round'un mesela ikisini kazanırsınız.
İki round oluyor. Mesela birisine
Ama şimdi 3 round.
evet.
Bu boss olduğu için mesela.
Boss. Boss.
Boss.
Canım. Hep kaçıyor ya bu da.
Hı.
O bir vurdu götürdü ya canımın hepsini neredeyse.
Çok güçlü.
Kazandı. Şimdi 3 tur olacak. Round 2.
Round 2.
Umudum var hala.
Arka planı da güzel yapmışlar.
Evet.
Ama abartmışlar bazılarını. Ay'a bak. Ay. <laughs> Ay'a baksana.
Ay çok büyük.
Ha, kocaman bir şey.
Kadar kadar.
Hmm.
Kadar.
<laughs>
Kaçtım.
Siz de hemen kanalımıza abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Allah.
İmkansız olduğu için yani. Bomba atıyor bana.
Hmm.
Da bomba olmadığı için. Ben ya da imkansızla oynamayacağım.
Aynen. Okey de o da.
Bir şeye de gösterelim arkadaşlara.
Hayatta kalma var falan.
Hayatta kalmayı da niye gösterelim. Arkadaşlar diğerleri, evet, diğerleri çok kolay.
Bunda dayanabildiğiniz kadar dayanıyorsunuz arkadaşlar.
Diğerleri kolay arkadaşlar, gösterdiğimiz gibi. Şimdi hayır.
Aynı sistem bahsediyor. <laughs>
Arkadaşlar burada canımız gidiyor. Sonra ama diğer turda da canımız ne kadar gittiyse ondan devam ediyoruz mesela. Şimdi canımız
Allah.
mesela arkadaşlar canımız bu kadar gitti.
Aman aman.
Azıcık bize can veriyor. Diğer turda da değişmiyor canımız.
Hmm.
Ne artıyor ne de azalıyor. Azıcık veriyor tabii ki. Yoksa olmaz. Yeter bu kadar konuşma. Kim burada ben?
Böyle.
Sonra bu maçlardan para falan veriyor size. Onlarla yeni silahlar falan alabiliyorsunuz. İşte böyle yani. Siz de Shadow Fight 2 yazın. Google Play'e de App Store'a. App Store'da var mıdır bilmiyorum ki.
Bakın arkadaşlar mesela canım azaldı. Azıcık veriyor candan diğer tura. Mesela diğer turda çok azalırsa yine de azıcık veriyor mesela. Anladın mı?
Yeterli bir anlatma oldu.
O çok vurdu o.
Oo. Böyle gitgide zorlaşıyor yani bu hayatta kalmada.
Evet. Ama hepsinin adı Ninja.
Hepsinin adı ninja. Bunlar sülalecek ninja.
Hı. Arkadaşlar mesela canım azaldı ya. Diğer tura da az bir şey, çok az.
Az bir şey veriyor böyle. Az bir şey. Böyle.
Ama hala yani hepsini doldurmuyor. O bu daha kolaymış diğerinden sanki.
Olabilir.
Bu kadar.
Kıpraşma şey.
Bu kadar.
Round 6. Böyle gittiği yere kadar şey oluyor. Ama sonunda çok zorlanıyor böyle bazen. Acaba bu hayatta kalmanın sonu var mı şu şeyin?
Perfect dedi.
Mesela 7. roundda falan daha devam ediyor şu an.
7. round o kadar geldi.
12'de 13. de falan bitiyor mu mesela? 20'de falan.
Bilmem. Bence başarı ödülü veriyor 20'de. Çünkü o kadar gelmiş yani artık şu an canlı.
Bence bitiyor bir yerde çünkü orada ilk başta maksimum bilmem ne, minimum bilmem ne para veriyor gibi diyordu.
Hı hı.
Yani bir yerde bitiyor ki de maksimum olsun yani. Maksimum. Neyse.
Arkadaşlar çok beğendik. Ben bu kadar beklemiyordum. Sen?
Yani 8. rounda kadar geldik. Ben bu kadar şey yapmıyordum yani. Beklemiyordum senden.
Ben de. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar.
Bir de ben oynuyorum.
Abim de izliyor.
<laughs>
Hı.
Şundan vur.
Sizde öneriniz varsa hangi oyunu oynayalım ya da. Ya da mesela zeka oyunları falan oynayabiliriz.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Sonra normal mobil oyunlar falan oynayabiliriz. Zeka oyunları falan. Önerin siz.
Sert vurdum. Şunu öldürmek istedim. Arkadaşlar çok az canım kaldı.
Çok az kaldı. Acayip az kaldı.
Ama belki bunu da yenebilirim.
Ben 9. rounda hiç gelmemiştim var ya.
Onun şeyi yokmuş.
İlk defa geliyorum şimdi.
Kılıcı yokmuş.
Ama kılıcı olmayanlar da şey oluyor yani. Yani teknik şey falan.
Yenersem çok fena olur.
Ah.
Öldüm. Ama neyse 9. round
Oo, bir şeyler verdi.
round'a geldik galiba.
Bir şeyler verdi bize şimdi. Hah, para da veriyor.
Evet.
Bakalım bir mağazaya gidelim mi?
Şimdi
Aman silahlara gidelim mi?
silahlara tamam gidelim. Arkadaşlar ay yanlış mı bu?
Ay yanlışa gittim ya. Silahlara git.
Neresiydi?
Şu.
Ha şu. Tamam bir dakika.
Al bakalım. Ah, gitti.
Alta gidelim. Bizim silahımız hangisi?
Bizim silahımız üstte.
Bu neymiş?
Aa bu değilmiş. Dur. Değil. Şu da değil. Şu. Ama neyse. Bizim silahımız bu mesela.
Tamam.
Zırhlara gel. Bunlar paramız yetmiyor. Zırhlara gel. Ha, deri ceket. Yükseltebilirsin ceketi. Ceketi yükselt. Hemen bir elmaslarla olsun. Bir elmas versene abi. Çok beklemiyorum yani. Tamam. Miğfere gel. Onu yükseltebiliyor muyuz? Yükseltebiliriz. Bir tane de miğfer yükselt.
Tamam ne?
Miğfer yükselt yükselt. Bir tane elmas var. Hemen bir tane.
Hemen nerede?
Ne şurada?
Heh.
Neyse şimdi yine savaşa gel. Bakalım bir daha oyna mesela.
Ne oynayalım arkadaşlar?
Düello oyna. Düello, düello. Onu yapmadık.
Tamam. Düello. Düelloyu ben pek hatırlamadım.
Bir tane oynuyorsun işte. Ama her gün bir tane oyna.
Bu zor mu?
Yani normal. Orada normal derecesi vardı ya.
Şeydeki yenildiğimiz mi bu?
Bir şeye bakacağım hemen.
Hayatta kalmadı.
Hemen bir şeye bakacağım. Tamam.
Aferin.
Bunu da oynayalım, videonun sonuna gelen bence. Hangisi sensin? Heh, oradaki sensin, tamam.
Arkadaşlar altta veriyor zaten. Sarı olan benim.
Unutmuşum.
Oo.
Oo. Allah. <laughs> Çok az canım kaldı.
Öldüremiyorum.
Ah. Çok var.
Oh. <laughs>
<laughs>
Çok azıcık canı kaldı ve öldü. Bunlarda da arkadaşlar iki tur alıyor. Ama şöyle olsa birimiz bir turda yendik. Birimiz de başka bir tur. Rakip bir turda yendi. Sonra ben de bir turda yendim. O zaman 3 tur oluyor ve bitiyor. Onda kim yenerse artık o kazanıyor.
O silahını düşürmüş.
Aa, silahımızı düşürmüş.
Bazen ele falan denk gelince silahları da düşürebiliyor. Darbe.
Evet.
Silahlar düşerse daha da zorlaşıyor iş.
Çok az canı kaldı.
Dayan.
Ah!
Ah.
Sıyırdık. Evet şimdi.
Tamam.
Ay. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik.
Evet, hemen bir tane yükseltek böyle. Şu şeye gel. Önce deriyi yükselttik ya.
Deriyi yükseltebiliyor muyuz?
Aha. Yükseltebiliyoruz. Deriye gel. Heh. Deri cekete.
Şu.
Heh. Ceketi yükselt. Hemen bir tane ver. Çok vaktimizi almasın. Tamam. Bence burada videomuzu sonlandıralım.
Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Ayşe'nin dediği her şey gibi yapın.
Hoşçakalın.
Hadi hoşça kalın. Selametle kalın.
Hoşçakalın.